16 yaşımdan 22 yaşıma kadar 6 yıllık sürede ateist olarak yaşadım. Sonra kendim için sorularımın cevabını tatmin edecek şekilde bulup iman ettim. İman ettikten sonra namaz, oruç gibi farz ibadetlerimi aksatmadan yerine getirmeye çalışıyorum. Hiç de aksatmadım. Zaman zaman namazımı kaçırsam bile kazasını muhakkak kılıyorum. Sorum şu: İman etmediğim o 6 yılın namaz ve oruçlarından mesul müyüm? Namaz Müslümana farzdır, kafire farz değil. O 6 yıl boyunca kafir olduğundan dolayı namaz ona farz değil. Oruç da ona farz değil. İbadetler ancak imandan sonra kabul olur. Yani iman yoksa ibadet yapsa da kabul olmaz. İbadetlerin kabulü için önce iman lazım ve iman yoksa ibadetler kişiye farz olmaz. Onun için kafir olduğu dönemde, ateist olduğu dönemde ya da deist olduğu dönemde, komünist olduğu dönemde, her neyse, yani gayrimüslim olarak yaşadığı dönemde ibadetlerden mesul değildir. İmanı olmayana Allah ibadetler farz kılmamaktadır. Kur'an-ı Kerim'de daima اَلَّذِينَ آمَنُوا وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ ifadelerini görürsünüz. İman edenler, salih ameller işleyenler. Demek ki önce iman sonra salih amel. Namaz gibi, oruç gibi. Yani önce iman sonra salih amel. İman yokken salih amel olmaz ve imanı olmayana salih amel de emredilmez. Kafirin kafir olduğu döneme ait yılların namazını kılması gerekmiyor. Mesela sahabe de önceleri Müslüman değildi. Peygamberimiz 40 yaşında peygamber oldu. Ve diyelim ki o zamana kadar insanlar Müslüman değildi ve geçmiş hayatlarının namazlarını kılmadılar. İman ettikten sonra, yani sahabi olduktan sonra, imandan sonra Efendimiz onlara geçmiş yılların namazını kılmanız lazım demedi. Çünkü o zaman kafirdiler ve kafire namaz farz olmadığı için onlara böyle bir talimat vermedi.